Seyirciler almadan olmaz. Allah seyirciler almadan olmaz ha.
Tam kışın çok daha farklı. Hadi kışın. Kışın diyorum ki hep domuz sizin elinizde.
Evet, şu an Mesudiye'den hareket ediyoruz. Güzel, zevkli bir av yapacağız inşallah.
Balkondan ayrılıklar onları.
Evet, sayın muhtarımız.
Oradan da zaten hep oralarda olacak. Şu düzlüğümüzü olur. Ana şu dereleri duruma göre bak.
Fırılda Adem.
Haber verince girersiniz. Bunlar gitsin oraya.
Hadi.
Oradan mı gidiyor?
Tamam. Tamam tamam. Tamam atma daha dur. Atma daha. Gel Simon gel. Tamam atma daha gidemez.
Gidiyor lan.
Gidemez gidemez tamam. İyi attım ona ilk.
Bakayım.
Üstten mi dolansa?
Canlanma.
Dur üstten dolanalım. Gel.
O bekliyor ben sana değil.
He?
Sıra bekliyor.
Beklesin.
Aldı.
Yok yok.
Tamam burada.
Bırak gitme.
Yatıyor. Düştü.
Yok yattı.
Yattı şimdi yattı.
Tamam.
Tamam yattı. Ama bayağı büyük.
İyi iyi.
Abi mermi istemiyor ya. Hayır. Hala kalacak mı?
Yok daha kalkmaya kalkamaz.
Normalmiş ya.
İyi ya. Gençiz.
Ya atıyorum. Tam da öyle bir yerde kaldı ki var ya.
Bu hangi köpeğe kesti ya? Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Köpeğimizin birini yaralamış. Tabi gidince onun tedavisini yapacağız. Köpekler de yeni geliyor şu an. Gelmek üzere peşindekiler. Güzel bir domuz. Heyecanlıydı, zevkliydi. Güzel atışlar yaptı. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama iyiydi. Köpeğin birini kesmişti. Onu da şimdi bakacağız işte. Çok mu? Az mı?
Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel gel.
Çok da çipilde düştü.
Gel gel gel. Gel oğlum al. Al. Gel gel gel.
Büyük büyük iyi.
Her yerinde mermisi. İyi iyi.
Sürü çıkmış şu anda arkadaşlar, dikkat edin.
Canlı lan hala. Gel.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Gel, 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 gel. Gel burada gel. Gel burada gel. Haydi, haydi, haydi. Gel. Aferin, aferin, aferin.
Tut oğlum tut.
Atma atma. Atma atma. Atma niye? İşte. Tamam atma atma.
İyidir ya.
Gel. Köpekler vurursun öyle gel.
Yok yok.
Gel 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 karşıya geç.
Üstümüze sandı.
Yok yok geç. Geç geç geç. Geç geç. Köpekler vursun şuraya geç. Tamam geç. Geç o tarafa geç. Tamam. Ha tamam. Aferin oğlum hadi. Güzel. Aferin hadi oğlum hadi oğlum hadi. Tamam getirin getirin canını. O senin attığın.
Yaralı giden işte.
He he yaralı.
Bir tanesi orada kaldı zaten. Bu yaralı değil mi ya bir tanesi yaralı?
Yaralı.
Nereden yemiş mermiyi?
Kurtuluş muhtarımın vurduğu domuzu şu an bulduk. Uzaktan atmıştı bir 300-400 metre civarı yevliyle. Köpekler buldu.
Şey mi? Sen şuraya mı attın? Şu mu şu mu? Bu ağacın altına. Bu var ya bir çığırıyor bir çığırıyor.
Gel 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 gel. Haydi oğlum haydi oğlum.
Yanımızda oturan var ya birisi. 9'dan tane vuruyor. Şahin abi çağırayım telefonu tutsun.
Haydi oğlum gel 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 gel.
Bu yaralı olan mı? Güzel bir tanesi yaralı gitti diye.
Haydi gel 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 gel. Tut oğlum hadi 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 hadi.
Bir tanesi orada kaldı zaten. Öbürleri de gitti. Yok bir tane o ilk vurdum orada kaldı dedim ya.
Hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vurduğumuz domuz köpeğimizi kesti. Şu an iğnesini vurduk, bayılttık. Dikeceğiz inşallah. Çok da bir şey yok ama. Burada kötü vurmuş ama.
Bayıldı mı? Tam. Eti de açmış biraz ama. Antibiyotik de vuracağız. Böyle iyi de. Hadi.
İyi abi.